Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. İstanbul'da oturan hem kamu çalışanlarında hem de hem de arkadaşlar Aile Bakanlığı'nda çalışanlar ve kamu kurumlarında çalışanlar ve bazı okullar ve üniversiteler iki gün boyunca tatil edildi arkadaşlar. Bakın İstanbul Valiliği İl Basın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nün duyurusudur. Eğer İstanbul'da oturuyorsanız bu videoyu sonuna kadar dinleyin arkadaşlar. İl Umumi Hıfzıssıhha Kurulu'nun dokuz Mart iki bin yirmi iki tarihli toplantısında Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nün bugün saat on otuzda alınan verilere göre on Mart iki bin yirmi iki Perşembe günü, yani yarın arkadaşlar, İstanbul için turuncu alarm verilmiştir. Öngörülen raporlar ve beklenen olumsuz hava koşulları nedeniyle bir. on Mart iki bin yirmi iki Perşembe gününden itibaren ilimiz dahilinde bütün resmi ve özel temel eğitim ve ortaöğretim kurumları ile halk eğitim merkezleri, olgunlaştırma enstitüleri, özel eğitim kursları, motorlu taşıt sürücü kursları, çeşitli kurslar, özel eğitim rehabilitasyon merkezleri, resmi okullardaki destekleme ve yetiştirme kursları ile özel okullardaki takviye kursları. iki. Kur'an kursları ile dört altı yaş arası ana sınıflarda dahil olmak üzere bütün eğitim kurumlarında eğitim faaliyetlerine on dört Mart iki bin yirmi iki Pazartesi gününe kadar ara verilmesine. üç. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı özel kreş ve gündüz bakım evleri ile çocuk kulüplerinde on dört Mart iki bin yirmi iki Pazartesi gününe kadar faaliyetlere ara verilmesine. dört. İstanbul'da bulunan üniversite rektörlerimizde yapılan istişareler doğrultusunda ilimizde yükseköğrenime on dört Mart iki bin yirmi iki Pazartesi gününe kadar ara verilmesine. Kurumlarımızca zorunlu hizmetlerin yürütülmesi için asgari seviyede personel bulundurması kaydıyla güvenlik, sağlık ve ulaşım hizmetleri dışında memur, işçi ve diğer personelin on Mart iki bin yirmi iki Perşembe günü idari izinli sayılmalarına karar verilmiştir. Saygıdeğer hemşehrilerimizin karla mücadele konusunda alınan önlemlere verdikleri destek ve gö- gösterdikleri anlayış için teşekkür ediyoruz diyor. Yani arkadaşlar beş maddede okullar tatil edilmiş, hem üniversitelerde hem bütün eğitim kurumlarında Kur'an kursları tatil ve dediğim gibi güvenlik, sağlık ve ulaşım hizmetleri dışında memur ve işçi personel idari izinli sayılıyor. Bilginiz olsun. Herhalde kendi kurumunuzun bir WhatsApp grubu vardır arkadaşlar. Oradan bilgi alabilirsiniz. Detaylı bir şekilde. Yine Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı özel kreş ve gündüz bakım evleri ve çocuk kulüpleri on dört Mart iki bin yirmi iki Pazartesi gününe kadar tatil. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yine motorlu taşıt sürücü kursları, özel eğitim kursları, olgunlaştırma enstitüleri, halk eğitim merkezleri, bunlar da tatil arkadaşlar. Evet, önemli bir gelişmeydi, bilginiz olsun diye hemen videolaştırmak istedik. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.